Bak bak çocuğa bak. Salak. Bakkaldan şeker alır gibi ev alabileceğini sanıyor.
Please, mommy, ev, house.
Oh, tamam, okey. Biz mi öyle indirme dudağını, okey. Hello, evinizde satılık house var mı?
Siz ne diyorsunuz? Sizin için evimde şu çocuğun yüzü suyu hürmetine 10 numara 3+1 nefis bir daire var. 14 milyon fiyatı size 700 bine bırakırım.
Ya ne? Niye bize 14 milyon onlara 700 bin ya? Ne farkımız var şimdi bizim onlardan?
Kur farkınız var abicim. Pound veriyor bunlar, pound. Onlara indirim diye bir şey yok. 700 bin pound.
Okey, alıyoruz evi, okey.
Okey, ben hemen sözleşmeyi hazırlıyorum. Ama önce bize güzel bir tea söyleyeyim, içelim. <laughs> Kudret three tea, one open, there is child.
Oha, şeker alır gibi bakkaldan ev aldılar şu anda aşkım.
Babamın evi gitti, babamın evi. Çocuk hakikaten aldı, oyuncak alır gibi aldı evi ya.
Oh, oh, sorry. O evi yoksa siz alacaktınız.
Ya.
Saçmalama anne.